Kesinlikle Tanrı demeyin. Allah diyeceksiniz. Yaratıcının ismi Allah'tır. Sümerlerin şu şekilde, iki elimi açamıyorum şu an, birini telefonda tuttuğumu, dua eder gibi ellerinizi açtığınızı düşünün. Şu şekilde tasvir edilmiş heykelleri vardır Sümerler'de. Resimlerini de yapmışlardır mağaralara. Heykelleri de vardır. Ay tanrısına avuç açmışlar. Ve yukarı doğru baktıkları görülür heykellerin. O ay tanrısındaki oradaki nuru alıp yüzlerine sürdüklerini de biliyoruz kitabelerinden. Bu Kabe'ye kadar, Kabe'den önce orada bulunan yüzlerce puttan bir tanesinin ismi El-İlah'tı. Bunu biliyoruz. Her şeyi siz rivayet ediyorsunuz. Hadi ben de rivayet ediyorum. Bir rivayete göre orada bulunan putlardan birinin ismi El-İlah'tı. Ta Sümerler'den gelme o El-İlah bugüne geldiğinde Allah oldu. Efendim, Tanrı ismine laf atmayın, ağzınız büzülür. Çarpılırsınız. Bizim Tanrı söylemimize karışmayın, işinize bakın arkadaşlar. Tanrı Göktengri'den geliyor. Yani eski Türklerden geliyor. Çok orijinal bir yakıştırma, orijinal bir isim. Hem de İslamiyet'ten çok çok önce Tanrı'yı ilk tanımlayan, ilk tek Tanrı'ya inanan Göktürklerden gelme. Elma ile armutu karıştırmayın. İşinize bakın, durumdan vazife çıkarmayın. Tanrı. Konu kapanmıştır.